Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi geleneksel ruh sağlığı şenliği düzenledi. Yakınlarından uzak olan hastaların hasta odası ve klinik ortamı dışında yakınlarıyla bir araya gelerek moral ve motivasyonlarını arttırmak amacıyla düzenlenen şenlikte halaylar çekildi. Sandalye kapmaca, çuval yarışı, masa tenisi müsabakası gibi pek çok aktivite gerçekleştirildi. Müsabakalarda dereceye girenlere ödüllerin verildiği programda konuşan Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Doktor Fatih Karaboğa, bu etkinlikte sergilenen performansların ön yargıların yıkılması için bir kanıt olduğunu ifade etti.
Hastalara bireysel havlu, bornoz dolabından tutun da e, W C ve e, banyolarda e, mahremiyete uygun e, dizayna kadar e, otelcilik anlamında önemli mesafeler kat ettik. E, buradaki amacımız hastalara bir birey olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında e, burada misafir olarak ağırladığımız hastalarımızı bireysel yetenekleri doğrultusunda şiir, resim, müzik gibi spor aktivitelerine yönlendiriyoruz. Böylece hastalarımız hem güzel vakit geçiriyorlar hem de e, bir şeyler üretmenin zevkine varıyorlar. E, Bugün burada hastalarımızın müzik, spor gibi değişik alanlardaki yeteneklerini görme imkanı bulacaksınız. Ruhsal sorunlu bir bireyin de üretken olabileceğini, kendisine şans verilirse neler yapabileceğini gösteren pek çok aktiviteye hep birlikte şahit olacağız. Bu organizasyon bu bireylerin toplumun içinde çok rahat bir şekilde rehabilite olabileceğinin, artık bu bireylere karşı ön yargıların kırılması gerektiğinin ispatı da olacaktır.